İyi günler. Ben Yiğit. Ben de bir zamanlar sizler gibi öğrenciydim. Bugün size uLouder'dan bahsetmek istiyorum. uLouder, kişinin konumuna göre çalışan bir sosyal platformdur. uLouder'ın amacı size sadece ilgilenme ihtimaliniz yüksek olan mesajları sunmak ve bu şekilde spam mesajı tamamen edilmektir. Örneğin hayal edin. Okuldayken yalnızca ders notları, kitaplar, defterler, hesap makinesi ve bu tür konular hakkında mesajlar size gösteriliyor. Ancak eve gittiğinizde okul ile ilgili mesajlar okulda kalıyor. Zaten bunları kim evde görmek ister ki? Evdeyken mesajlar, futbol maçı yapmak isteyen var mı? Basket maçı yapmak isteyen var mı? Sinemaya gitmek isteyen var mı? Gibi çevrenizden atılmış olan mesajlar olacak ve sizi ilgilendirme ihtimali çok daha yüksek olacak. uLouder, size sadece görmek istediğinizi o an ve o yerde kullanma ihtimalinizin yüksek olduğu bilgiyi sunuyor. uLouder'ı hala indirmediniz mi? İndirin. Ve bu arada kulüplere bakmayı sakın unutmayın.
Hey, hey, mama said the way you move, gonna make you sweat, gonna make you groove. Uh-huh, way you shake that thing, gonna make you burn, gonna make you sting. Hey, baby, when you walk that way, watch honey drip, can't keep away.